Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'taki en sevdiğim beş kostümü göstereceğim ve maç yapacağım sizlerle birlikte. Bir sonraki videomuzda da tüm saf gümüş kostümlerle oynayacağım. Hadi başlayalım. beş numarada Amber de la Vega kostümümüz var. Aslında bayağı iyi kostüm ama yani diğer dört kostümü daha çok seviyorum diyelim. O yüzden beşinci olarak bunu koydum. Hemen maçımızı yapalım. Ya bu kendi kişisel sıralamam yani, size göre daha iyileri de olabilir. Evet, bugün bulacak inşallah. Buldu. O Among Us. <laughs> Hadi hızlıca kaçalım şuradan. Aga be. <laughs> Amber'la Among Us map'i geldi. Bu arada Shelly killleri alıyor. Şu şeyi keselim. Seni de kestim. İki kill güzel. Jackie. Şu kill'i de çalalım. Ah be. Ölmedi. Evet, Amber'la dur bakayım ne olacak. Hadi Jackie. Adamsın. Amber'la üçüncü olduk. Yani animasyonu şeyi falan bayağı iyi kostüm. Neyse, şimdi dört numaraya geçelim. Evet, dört numarada zalim bir bir kostümümüz var. Ya aslında çok da güzel bir kostüm değil herkese göre. Ama, ama ben seviyorum. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. En keyif aldığım mücadeleydi zaten. Yani animasyonu, efekti falan olmasa da yine de güzel bir kostüm. Evet, okul map'i geldi. Bunu pok. Dur bakalım. dört numara. Hop. Aga be. Oo, Surge beleşkilleri al. Akısı var mı şu map'in? Aa, bu.
Hocam. Hocam kavga var. <laughs> Şaka maka okullar da açılacak ki. Allah Allah. Tüh. Beklemediğim bir hareketti. Bir bilgiyle de kaybettik maalesef. Şimdi üçüncü kostümümüze geçelim. Evet, üçüncü sırada sokak kıyafetli Max kostümü var. Bayağı güzel bir kostüm, bana göre en iyi Max kostümü. Niye çok bir özelliği olmasa da benim hoşuma giden bir kostüm. Bunu da üçüncü sıraya koydum. Hemen maça girelim. Umarım bu içeriği sevmişsinizdir. Merhaba Stu. Nereye? Şöyle aşağı doğru gidelim. Hoppada anam Shelly. Shelly var mı kardeşim? Söyle bakalım. Çok ilginç bir map'e geldik bu arada. Adam kendi kendine dislike atıyor. Oh, son anda. <laughs> Yoksa geliyordu valla. Aa! Ah! Oy, kalp krizi geçirdim. <laughs> Allah, ölüyorduk. Aa, bu ne bu saçma bir map böyle ya. Ya birinci olamayacağımız garanti de. Aha, çok razı olsun ha. Al şu içeceği. Rushla lan Edgar'ı. Hadi kaç kardeşim. Bakın. Merhaba, oha. Merhaba, ben Genelkurmay Cumhur <laughs> falan. Mizah. Bakın. Hadi oğlum bir içecek ver bana ya. Tamam, robot onu darlıyorken bir şeyler deneyebilirim.
Tüh ya. Adam ölmüyor ki abi, zaten hızlı. Ya da ben oynayamamışımdır belki. Neyse, ikinci kostümümüze geçelim. Evet, ikinci sırada da Pilot Colette kostümü var. Bence çok iyi bir Colette kostümü. Benim bayağı hoşuma giden bir kostüm. Bunu da ikinci sıraya koydum. Hemen maça girelim. Ya ama gelen maça tüküreyim. Merhaba Emzik. Ben kaçayım şöyle. Gitmek de istemiyorum neden. <laughs> Beleş kilke. Hiç oynayamadım ki ya. Neyse, Colette kostümü de böyle. Şimdi bir numara kostüme geçelim bakalım. Kutumuzu açıp. Tabii ki bir numarada Jeski Jackie kostümümüz var. Zaten en sevdiğim karakter. Kostümü de aşırı güzel bir kostüm. yirmi beş K Star Point'e almıştım. Geldiği gibi kasmıştım güç liginden. O zaman Jackie ile de maçımızı yapalım. Of, en iyi kostüm zaten bence. Ultrasondaşçıdan iyi yani. Bence. Merhaba kardeş. Merhaba ortadaki kardeş. O bu ne? Aa, böyle ortaya dalıyorsun. Tüh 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 tüh. Çok kötü oldu. Hadi hadi Jackie'ye doyum olmaz. Bir el daha girelim. En sevdiğimi iki kere oynayayım yani. Oo, kusalım ama kusalım. Bakalım neler olacak şimdi. Oh, on altı yük mis. Yargıyı izlemiş. Gerizekalı. <laughs> Bakalım kimi öldüreceğiz. Neyse şuradan bir atlayak bakalım ya. Havada vıy. Biraz uzun sürecek ama olsun. Merhaba Mortis, geçmiş olsun. Saklambaç gibi ya. <laughs> Benim maçımda. Ölecek kişiyi arıyorum ya. Bir de ultili şili çıkıyormuş, tak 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 alıyormuş falan. Aman Allah korusun. Aha bir şey gördüm. Merhaba Mortis. Hadi illa buluşacağız yani, kasma. Ne kastım be Mortis ya. Bir de almaya çalışıyor ya. on beş bin canlı Jacky'yi almaya çalışıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle bir içerikli videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.